Merhabalar, ben Social Enterprise ekibinden Hakan. Bu videoda sizlere neden Amerika'da düzenli muhasebe hizmetine ihtiyacınız olabileceğinden bahsedeceğim. Amerika'da bir şirketiniz varsa ve faaliyetlerinizi sürdürüyorsanız tabii ki uymanız gereken vergi ve muhasebe kuralları var. Her ülkede olan bu kurallar Amerika'da bir tık daha ciddiye almanız gerekebilir. Çünkü aksi durumda önemli I R S cezalarıyla karşılaşabilirsiniz. Örneğin vergi beyan tarihlerini kaçırabilir ve geç beyan yapmanız gerekebilir ya da beyan işlemlerinde yanlış formları doldurabilirsiniz ya da gelir ve giderlerinizi doğru şekilde beyan edemeyebilirsiniz. Bu gibi durumlarda I R S'ten ciddi cezalarla karşılaşmak ve geriye dönük denetlemelere de tabi olmak zorunda kalabilirsiniz. İşte biz tam bu noktada devreye giriyoruz. Vergi ve muhasebe ekibimizle birlikte aylık mutabakat şeklinde sizin tüm finansal hareketlerinizi takip ediyor, kayıt altına alıyoruz. Gelir ve giderlerinizi, banka hesap hareketlerinizi inceliyoruz, raporlarımızı oluşturuyoruz ve sizi yıllık beyanlara hazır hale getiriyoruz. Size sadece işlerinize odaklanmak ve işlerinizi geliştirmek kalıyor. Amerika'da muhasebe hizmetine ihtiyacınız varsa ya da ihtiyacınız olup olmadığına emin değilseniz açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilir ve detaylı bilgi alabilirsiniz.